İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi ev sahipliğinde düzenlenen Balkanlarda Düşünce ve Liderlik Mirası, Bilge Kral Alija İzzetbegoviç konulu panele hoş geldiniz.
Sönmez bu şafak, karda yüzen alsancak, sönmeden yurdumun üstünde tütenle solacak o benim milletimin.
Burada hepinizin huzurunda Aliya İzzetbegoviç'in hatıraları önünde saygı duyuyorum. Yine içimizde Hamza Yavuz Başkanımız da, Bosna Dernek Başkanımız bir araya gelmiştik geçtiğimiz günlerde. Dedi ki Aliya İzzetbegoviç'in 100. yılı münasebetiyle bir program, bir proje yapalım. Ne dersin dedi. Vallahi çok yapmamız gereken bir eksiklikti. Yapmamız gereken bir organizasyondu. İlk kapısını çaldığımız İzmir'imizin en böyle bizim için değerli belediyelerinden bir tanesi Menemen Belediye Başkanlığımız oldu. Belediye Başkanımızın kapısını çaldık önce. Belediye Başkanımızla böyle bir organizasyonda beraber yürüyelim mi, bir proje yapalım mı dedik. Hay hay dedi. Hemen kapılarını bizlere sonuna kadar açtı. Ben huzurunuzda Menemen Belediye Başkanımıza öncelikle özellikle bir teşekkür ve alkış istiyorum. Tabii bunun için partnerler lazımdı. Yine İzmir'imizin güzide üniversitelerinden bir tanesi Katip Çelebi Üniversitemizin rektörlüğüne geldik dediler bize. Dediler siz Yasin Bey'le oturun bir konuşun, projenizi bir anlatın. Bizi olağanüstü güzel bir şekilde karşıladı ve hemen odasına güzel sanatlardan sorumlu Oğuz Bey, dekan hocamızı ve birkaç hocamızı da davet ettiler. Hemen oracıkta güzel bir sinerji oluşturduk ve Aliya İzzetbegoviç'in 100. yılı münasebetiyle neler yapılabilir, nasıl bir organizasyon, nasıl bir proje üretilebilir konusunda o sinerjiyle bugün bu güzelliği ortaya koymuş olduk. Uluslararası alanda da yurt dışından da gelen bazı resimler de oldu. Güzel bir portföyümüzde 50'ye yakın bir resim oldu sanırım. Daha sonra bu resimleri Oğuz Hocam heyetiyle, kuruluyla birlikte içinden Birinci, ikinci, üçüncü ve mansiyon ödülleri seçtiler. Bizim için her yapılan resim, her emek, her çizgi çok değerliydi. Ben o gün o kurulda ben de vardım. Hocamlar nasıl bir titizlikle seçtiklerini resimlere şahit oldum. Bizim için yarışan, eserlerini gönderen bütün resimler birbirinden değerliydi. Ben buradan hem böyle çok değerli resimleri yapan liseden gelen gençlerimiz de buradalar. Onlara özellikle teşekkür ediyorum. Unutmamak, unutturmamak. Ali İzzetbegoviç gerçekten son dünya tarihinde gelmiş çok önemli liderlerden bir tanesi. Bizim bu yapmış olduğumuz böyle küçük organizasyonlar, resim sergileri, anma merasimleri bu liderleri ölümsüzleştiriyor. Gelecek kuşaklara da taşıyor. Çünkü mesela bugün bu resimleri yapan gençlerimiz 16, 17, 18 yaşında genç çocuklarımız var. Bunlar tabii Ali İzzetbegoviç'i ancak kitaplardan, ancak böyle bazı görsel belgesellerden tanıdılar, gördüler. Ama bununla alakalı resimler yaptılar, geleceğe taşıdılar, bir adım atmış oldular. Ben hepsine tekrar tekrar çok hem hocalarına hem öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum.
Sayın Valimizin programındaydık. Biraz oradan hızlı geldik. Bugünkü bu programın yapımında emeği geçen Sayın Rektörlüğümüze, federasyonumuza, katkılarından dolayı belediye başkanımıza ve resim sergimizdeki emeği geçen katılımcılarımıza, Şeboy vekilimizi de yeni gördüm, kusura bakmasın. Tüm katılımcılara teşekkür ediyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Topraklar kanla belirleniyor, maalesef kanla belirleniyor. Ve bu zor durumda da ülkelerin zor zamanlarında, zor durumlarında da liderler çıkıyor. Biliyorsunuz Türkiye'nin Kurtuluş Savaşı'nda başlayan bağımsızlık mücadelesinde dünyaya örnek olan bir lider çıktı. Sayın Atatürk, Allah rahmet eylesin. Bütün dünyaya örnek olan bir liderdi. Ve yine Bosna Hersek Balkan Savaşları'nda orası da bir lider yarattı. İzzet Begoviç. Ne kadar zor şartlar altında çalıştığını, kendilerini savunduğunu bizzat gidip gördüm. İnşallah Atatürk gibi, Büyük Atatürk gibi, İzzet Begoviç gibi Filistin'de de, Gazze'de de o insanlar olsaydı, onlar gibi liderler olsaydı.
Bir de anımız var İzzetbegoviç'le. Ziyaretine gittik, görelim dedik bakalım oralarda neler olduğunu. Ama ben artık bu resmi dairelerden bıktığımda pek uğramıyorum oraya. Ama şehri geziyoruz, bakıyoruz. Belediye meclis üyelerimiz de vardı. Sonra Saraybosna'da her taraftan suyun kaynadığı bizim fuar gibi bir park vardı. Oralarını gezmeye başladık. Bir baktık ondan sonra orada da İzzetbegoviç torununu almış, torununla geziyor. Allah nasip etti bize, muhabbet ettik. Tabii bu arada bana Kemal Baysak'ı sordu. Kemal Baysak'la da 99'dan 2004'e kadar onunla da belediye başkanlığı yaptık. Biliyorsunuz o dönemde Baysak Karşıyaka'dan daha çok onlarla meşgul oldu. Onlara yardım etti, öğrenciler getirdi, burada baktı. Allah bin kere razı olsun, yattığı yer nur olsun. Ve oradaki sohbetimizde de işte İzzetbegoviç Kemal Baysak'a sormuştu. Anlattım dedim, biz beraber belediye başkanlığı yapıyoruz diye. Öyle bir şey nasip oldu bize. Ama kendisi en çok üzüldüğüm yer tabii o cenazeleri gömecek yer bulamamaları. Onları da anlattı kendisi zaten. Bütün parklar mezarlık olmuştu. Üzüldük, çok üzüldük. Ama neticede hiç olmazsa şimdi kendi toprakları var, kendi bağımsız devletleri var. Ben bütün ülkelere örnek olan liderdir bunlar. Sayın Begoviç, Allah rahmet eylesin, büyük Atatürk'ümüz. Bütün ülkelere Allah nasip etsin bunları. Ama hiçbir ülkeye de öyle yaşamlar nasip etmesin. Şu anda Gazze'deki, Filistin'deki o insanlara üzülüyoruz. Ama bir şey yapamıyoruz. Türkiye her türlü varlığında yanında. Ama öyle bir bela var ki ufacık bir İsrail bütün dünyayı esir almış, Amerika'yı esir almış, Amerika'yı yönetiyor. Her tarafı bu Siyonist güçler. Bunlarla mücadele etmemiz lazım. Bak ben bir şey de buradan söylemek zorundayım. Biliyorsunuz Rotaryanlar var, Lyonlar var. Ufacık bir tane sandalye alırlar, basını çağırırlar, orada süslenirler, püslenirler. Ondan sonra da gazetelere çıkarlar yardım yaptıkları diye. Pekala, Gazze Savaşı, Filistin Savaşı başladığından beri hiç bunların bir araya gelip de Gazze'ye, Filistin'e yardım yapalım da veya kınayalım diye bir gazetede, bir yerde, başka bir yerde gördünüz mü?
Onun için oradaki onlarla beraber hareket eden kim olursa olsun, ister kardeşim olsun, ister anam olsun, ister babam, ben onlarla beraber hareket edenleri kınıyorum.
Değerli hemşehrilerim, bugün burada Balkan coğrafyasının yakın tarihine damga vurmuş bir düşünce ve liderlik mirasını akademik bir bakışla ve görsel bellek üzerinden ele almak üzere hep bir araya gelmiş bulunuyoruz. Sözünü etmiş olduğumuz isim yalnızca Bosna'nın değil, insanlığın ortak hafızasında yer almış çok önemli bir şahsiyettir. Aliya İzzetbegoviç'in gücünü silahtan değil inancından, otoritesini makamından değil ahlakından, liderliğini ise korkudan değil adaletten alan bir bilgeydi. En zor zamanlarda bile hep şunu söyleyebilmişti: Biz savaşı kazanmak için değil, insan kalmak için mücadele ediyoruz. Evet, bu söz Balkanların acılı tarihine rağmen umudu ayakta tutan, bugünün hala gençlere yol gösteren çok güçlü bir mesajı haline geldi. Ancak Aliya İzzetbegoviç'i ve onun düşünce dünyasını anlamak, Balkanların yakın tarihinde yaşanan büyük insanlık trajedilerini görmezden gelmekten de mümkün değildir. Görmezden gelmeden mümkün olabilir. Bu bağlamda Srebrenica sadece bir yer adı değil, insanlık vicdanında da silinmeyecek bir hafızanın da aynı zamanda adıdır. Çünkü Aliye'nin mirası sadece Balkanlara değil, adaletin, hakikatin ve insan onurunun peşinde olan her bir gence de hitap ettiğini de biliyoruz. Yürekten inanıyorum ki gelecek fikriyle güçlenen ve vicdanıyla yol alan gençlerin omuzlarında yükselecektir.
Öncelikle Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Saffet Köse adına hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Kendileri programın başından itibaren aslında süreci takip ettiler ama İstanbul'da olağan dışı gelişen bir program nedeniyle aramızda değiller. Kendisinin hepinize selamları var. Önce Ekrem abi burada bizim üniversitenin adını İKÇÜ olarak bildiği için uzatmasını çıkartamadı Katip Çelebi. <laughs> Öyle olduğunu tahmin ediyorum. Evet, biz üniversite olarak hem kültürel hem de tarihi alanda bilinci canlı tutmak adına ciddi adımlar atmaya ve bu konudaki her girişimi desteklemeye devam ediyoruz. Ders müfredatımızdan tutun, öğrenci topluluklarımıza kadar hepsinde biz geçmişle bağı koparmamak üzerine. Çünkü öyle bir sistem dayatılıyor ki dünle bağı koparıp köksüz, temelsiz bir jenerasyonun ülkeyi yönetmesi ve Kararları buna dönük alması belki özendiriliyor, teşvik ediliyor. Biz en başından itibaren buna karşı durmanın peşinde olduk. Bugün Ali İzzetbegoviç projesi bize ilk geldiğinde de dedim ki abi seve seve ve ne gerekiyorsa sonuna kadar biz destekleyeceğiz, elimizden geleni yapacağız. Onlar da koşturdular. Biz bir taraftan destek verdik. Böyle bir organizasyon ortaya çıktı. Tabii o coğrafyayı gördüğünüzde Balkan'ın neden kanla bittiğini anlıyorsunuz aslında. Sürekli olarak Türk toplumunun Osmanlı'da dahil olmak üzere gözdesi olmuş bir coğrafyanın adı hep kanla, gözyaşıyla anılmış. Bunun en son örneklerinden biri de elbette Bosna katliamıydı. Burada yine bölgeyi gördüğünüzde oradaki yalnızlaştırma, asimile etme çabalarına direnen bazı isimlerin olduğunu görüyorsunuz ki bunun başında hem bilge hem kral adını alabilen bir isimden bahsediyoruz. Yani çok iyi yönetici olabilirsiniz, çok iyi asker olabilirsiniz, evet çok güçlü bir imparator olabilirsiniz. Ama bilge dediğiniz şeyin altında emin olun, az önce başkanım çok güzel ifade ettiler. Ahlak var, ilim var, irfan var, derinlik var, maneviyat var. İki şey üzerine yoğunlaşıyor benim okumalarımdan yola çıkarak söyleyeceğim şey. Bir tanesi İslam, diğeri Türkler. Ve İslam bilincini kaybetmiş bir toplumu tekrar İslam'a ısındırıyor. Tek bir devletten yardım istiyor aslında. Türkiye bizim dostumuzdur, tek dostumuzdur diyor. Bu hem stratejik hem de gelecek bilincini inşa eden bir şeydi. O dönemi üniversite öğrencisiydim ben, birçoğumuz hatırlar. Gelenlerin birçoğunun aslında ne olduğunu bir tanımlayamadıklarını gördük. Pek çok öğrenci getirildi. Evet, orada az önce Sayın Vekilimiz de söyledi. Yerel yönetimler ülke olarak ciddi katkılar sağlandı ama o bilincin inşa etmesi biraz zaman aldı. Tekrar inşa edilmesi ama çerçeveyi çizen Ali İzzetbegoviç'ti. Düşünün, yıllar geçse de hala aynı şekilde anılabiliyorsunuz ve neredeyse bütün toplumlarda takdir görüyorsunuz. Bunun nedeninde iman olduğunu düşünüyorum ve altını çizerek ifade etmek istiyorum. Çünkü savaşı yöneten birinin merhametten söz etmesi kadar bir ulvi bir şey olabilir mi? Bizim aslında kültürel kodlarımızda olan şey işte tam da bu. Biz yok etmek değil, yenilemek, ortadan kaldırmak değil, inşa etmek üzerine kurulmuş bir nesliz.
Çok kıymetli hazırım. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'mizin değerli rektör yardımcısı, değerli Menemen Belediye Başkanı, İzmir İl Kültür ve Turizm Müdürü ve İzmir Milli Eğitim Müdürümüz adına katılan değerli katılımcılar. Teğmen rütbesiyle Yugoslavya ordusunda olup savaş başlar başlamaz istifa edip Krajina bölgesine gelen, vatanının savunmasını yapan ve tüm generallık rütbesine yükselen ve Türkiye'de çeşitli eğitimler alan General Sayın Emir Kliko misafirimiz olarak bize Ali İzzetbegoviç'in farklı yorumunu katılıyor. Ali İzzetbegoviç özel bir insan. Çıkar çıkmaz bir dava başlattı ve kurmuş olduğu siyasi hareketle yine demokratik ve adalet üzerinden Bosna Hersek'in yönetimine aday oldu. Maalesef uzun yıllar boyu Müslüman Boşnaklara düşman olan Sırp Çetniklerin nefretinden kurtulamadı ve Boşnak milleti çok ağır bir bedel ödedi. Ama Ali İzzetbegoviç'in yapmış olduğu bu ışık Balkanlarda Müslüman Boşnaklara Bosna Hersek adında bir devlet hediye etti ve bu lider kişiyi sizler de burada bizlerle beraber dinlemek için katıldığınız için sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum.